Ama sen şimdi bir paradigmayı yıktın da ondan.
Ya paradigma ne demek? Şunu bir söyler misiniz?
Ne demek?
Biz bilmiyoruz bunu.
Hocam ne demek paradigma?
Ne demek paradigma? Çok iyi oldu.
Vallahi paradigma, bilmem, ben de onu düşünüyorum ki paradigma paradigmadır diye totolojik bir açıklama yapmak durumundayım.
Türkçesi ne bunun? Totoloji nedir?
Ee, vallahi totolojide e, bir dairesel, evet dairesel bir şey kullanan, e, mantık kullanan, başladığınız noktaya bir tur attıran, e, bir, yani bir şeyi kendisiyle tarif etmektir diyelim.
Toptancı.
Ama paradigma o demek değil tabii. Yani e, paradigma zor. Paradigmayı ben ancak paradigma olarak düşündüm. Bir, bir
Gene öğrenemedik.
<laughs> Göremedik.
an bile, hayır bir an bile düşünmedim başka bir şey olacağını.
Gene öğrenemedik.
Sadece şu var, yani kurulan bir modeldir e, paradigma. Gerçeğin kendisi değildir. Açıklamak için e, getirilir bir yaklaşımdır. E, dolayısıyla gerçekte çok e, bağlantısı da yoktur.
Bir gerçeği anlamamızı sağlayan değerler.
Bir soyutlama e, düzeyidir, bir anlama modelidir ve dolayısıyla şu olabilir.
Bir şeyi tarif etmek için kullanılan belli değerlerin değil.
Mecaz mı?
Hayır, hayır, metafor değil.
O metafor o. <laughs> O daha da acayip.
Metafor mu?
Metafor, hayır, hayır, hayır.
Metafor. Mecaz niye metafor oldu onu anlamadım ben.
Hayır, ancak yani bir paradigma başka bir paradigmayla e, ortadan kalkabilir. Yani realde,
Şimdi sen anladın mı paradigmayı?
Paradigmanın iflası budur işte. <laughs>
İflas mıdır? Ben anlamadım, hala anlamadım.
Bak şimdi biz de hapse girmeyelim. Bu paradigmanın iflası <laughs> adamı hapse götürüyor biliyorsun. <laughs>
yani efradını cami, ayarını mani bir şeydir. Yani öyle diyelim, <laughs> kapatalım.
Paradigma. Yok, biz hep merak ediyoruz, anlamadık paradigma nedir.
Yani e,
Yani hangi kitabı okusak paradigma, paradigma, kimle sohbet etsek paradigma, bir sürekli bir paradigmadır gidiyor. Biz çözemedik paradigmayı bir türlü Murat'la.
Zaten süreçsel devingenlikte metaforik yaklaşımların düzeysel iz düşümü, paradigmaların paradigması.
Nün paradigmasında. <laughs> Vallahi çözemedik. Sonunda anlayacağız. Bizim, bizim bilgimiz yetmiyor paradigmayı anlamaya. Ee, ben ek şeye dönmek istiyorum. Soner Yalçın'a dönmek istiyorum. Soner Yalçın'ın yine e, Galata Mason Locası'nın kararıyla matbaanın ilk Mason yirmi sekiz Çelebizade Mehmet Said Paşa'nın sadrazamlığı sırasında getirildiğini söylüyor. Ee, diyorsunuz ki düşünelim, matbaa bin yedi yüz yirmi yedide geldi. Ama yine de mümkün değil çünkü bin yedi yüz yirmi yedide Çelebizade Mehmet Said değil, damat İbrahim Paşa sadrazamdı. Çelebizade bin yedi yüz elli beş elli altıda sadrazam oldu. Bu durumda Soner Yalçın'a önerim şu: varsayımınızı, yani memlekete matbaayı masonlar soktuğu koruyalım. Çünkü ilginç bir sayım, varsayım. Onun yerine ilk masonun damat İbrahim Paşa olduğunu söyleyelim.
yani bir şey fark etmez çünkü gerçeklikle bir ilintisi yok. Birisi de sorarsa ki Damat İbrahim Paşa'nın masonluğuna dair şey nerededir? E, belge nerededir? İlahi sanki e, şeyde öbürüne belge vardı. <laughs> Yani e, Said Çelebi'ye de şey yok, belge yok. Yani daha doğrusu böyle bir olay e, ispatlamak mümkün değil. E, Galata Mason Locası'nda bir karar alınıyor da çok organizeler ve matbaayı Türkiye'ye getirmeye karar veriyorlar filan. Böyle bir şey bizim bütün bildiğimiz e, bilgiye aykırı. Yani e, İbrahim Müteferrika'nın yazdığı işte Vesiletü Tıbaa vardır, ortadadır. Hiç e, alakası yoktur. Ne Galata Mason Locası vardır, ne referans vardır. Hiç öyle bir şey yoktur.
Bir de Müteferrika'nın e, miras şeyleri yayınlandı. Masonluk tarihi, evet.
Orlin Sabev, Orlin Sabev e, Terekesini yayınladı.
Belli hepsi. Tereke yayınladı.
Yok öyle bir şey yani.
Murat bir sual daha geldi. Mevlana içer miydi diyorlar.
Bilmiyorum, orada değildim.
Yani.
Hazreti Mevlana'nın huzurunda bulunamadım. Bilmiyorum. Ama gazellerinde vardır.
Çünkü orada da böyle, evet orada da çok vardır yani.
Gazellerde vardır. Hatta e, kahvenin Amerika'dan geldiği bilinir malum. Şeyde e, Divan-ı Kebir'de kahve kelimesi geçer. Kahve eski Arapçada içki demektir, şarap demektir.
Şarap demek.
Evet.
Ama sembol de olabilir, kendisi de içebilir. Ama Menakıbül, onu soran e, seyircimiz Menakıbül Arifin'i okursa orada bazı açıklamalar vardır. Eflaki.
Ee, bu arada Murat sana söyler mason olup olmadığını. Murat Madaçı'nın mason olmadığını yüz kere söyledik.
Değilim, kaç kere söyledim ve masonları da açıkça söyleyeyim, sevmem.
<laughs> Evet.
Sevmem. Değilim. Daha kaç kere söyleyeyim. Niye biliyor musun sorular? Sultanahmet'e şeysen eğer, hata yapmıştır şu konuda dediğin takdirde ya masonsun, ya Yahudisin, ya Ermenisin. Geçen hafta da aldım beni, sen Ermenisin değil mi diye.
Ee, yine bir sor- soru. Bu hep soruluyor. Hep söylüyoruz ama bir kez. Hacca giden Osmanlı padişahı var mı?
Yok.
Yok canım, nasıl gitsin?
Yok.
Bir sene.
Cem Sultan vardır, padişah değildir.
Padişah değildir. Sultan Vahdettin düştükten sonra, ayrıldıktan sonra Umre'ye gitmiştir.
Sürgündeyken gitmiştir ama. Umre'ye gitmiştir o da.
Umre'ye gitmiştir ama hacca değil. Yok çünkü devleti bırakamaz. Şeye. Kardeşi başkası birisi gelir devirir. Ama vekaleten yapmıyor. Hepsi vekaleten hacıdır.
Peki devam edelim. Ee, ya en çok şeye güldüm. Ee, Löpley ekolünü ekolü okul zannediyorum.
Onu bir anlatsınlar.
Löpley okuluna gitti diyor.
Evet.
Yani oradan anlaşılıyor ki mücessem, somut bir binadan e, bahsediyor. Yani onun bir sosyoloji okulu olduğunu bilmiyor. Yapacak bir şey yok.
E tabii ekol öyle yazılınca, ikisi de aynı yazılınca, Ecole diye yazılınca <laughs> böyle oluyor.
Yani,
<laughs> Peki şimdi bahsettiğinizin pek büyük bölümü tarihçi olmadığı için bu eleştirilerde bir yandan normal, fakat siz İlber Ortaylı'yı da eleştiriyorsunuz. Aynı düzeyde eleştirmiyorsunuz. Yani İlber Ortaylı'yı bilgisizlikle veya cehaletle suçlamıyorsunuz. Ama e, mesela şöyle demişsiniz. İlber Ortaylı popüler üretimi çok olan bir tarihçi. Fakat bana öyle geliyor ki aklında ne kaldıysa onu yazıyor. Sonra yeni bir yazım türü oluştu. Biri konuşuyor, birileri bunu deşifre edip kitap yapıyor. Oysa insan konuşurken yanlış yapabilir, hata yapabilir. Karşısındaki yanlış anlayabilir. Ayrıca konuşma diliyle yazı dili, hele tarih dili çok farklıdır. Tarihle bilek güreşi olmaz. Ama İlber Ortaylı'nın söyleşilerden oluşan birçok kitabı var. Sanıyorum İlber Ortaylı artık kendini tarihin zanaatkarı olarak değil de sanatçısı olarak görüyor. Bir ressam gibi çalışmak istiyor ama empresyonist bir ressam. Çok güzel bir tabir, bayıldım.
Şimdi e, yani İlber Ortaylı'nın e, tabii ki yani hiçbir metin eleştiri üstü değildir. Akademik metinleri de eleştirilmelidir. Keşke eleştirilse. Yani e, fakat ben burada hakikaten bir ayrım yapıp işte otuz beş kırk yaşına kadar e, ürettiği akademik metinleri e, dışarıda bıraktım. E, bir iki defa ancak girdim ve çıktım e, şey yapmak için bir kontrol grubu gibi düşündüm akademik metinlerini. E, onun haricinde girip çıkmadım akademik metinlerine. E, şöyle bir şey, yani benim oradaki yaklaşımım tabii yani e, birazcık e, kaplayıcı ve kapsayıcı olmak gerekiyor. O yüzden e, burada e, İlber Ortaylı'ya bir yer var ama başka bir başlık altında yer var. E, referanssız e, yazı yazmak ya da referanssız e, konuşmak. Oradan da yola çıkıp e, şunu dedim ki yani e, bizde zannedilenin aksine popüler yayınlarda referans aranmaz. Ama yani bu yazarını akademik sorumluluktan azat etmez. Şekli olarak e, bir takım özgürleşmeler sağlayabilir yazara. Ne yapabilir? Dipnot vermezsiniz, kaynak göstermezsiniz, aklınızda kalanı söylersiniz. Doğrudur. Fakat e, akademik olarak çok daha aslında sorumluluk isteyen bir şey. Çünkü işte insanlar sizi hocası olarak e, belliyorlar. Okullarda mesela yardımcı ders kitabı olarak İlber Bey'in kitaplarının yardımcı ders kitabı olarak verildiğini yakinen e, biliyorum. E, e, burada mesela dikkat etmek gerekiyor. Yani e, yazdığımız şey popüler olabilir de biz hala akademik olarak çok sorumluyuz. Empresyonizm ancak resimde olur, tarihte olmaz. Olursa çuvallarız. Yani e, bunu söylemek istedim orada. Ne kadar başarılı oldum onu bilmiyorum. Okuyucu takdir eder. Ama orada da örnek vermek e, gerekiyordu. Yani e, İlber Ortaylı'nın e, kariyerinde böyle bir keskin bir ayrım ben e, görmekteyim. E, bir on dokuzuncu yüzyıl, erken yirminci yüzyıl e, ve işini ciddiyetle yapan e, bir tarihçiden çok daha başka sulara doğru e, yelken açmış bir tarihçi görmekteyim. E, bu gördüğümden ben çok hoşlanmıyorum da onu da söyleyeyim. Ben ayrıca İlber Ortaylı'yı tanırım şahsen de. Diğer başka insanları tanımıyorum, çoğunu tanımıyorum. Ama e, İlber Bey'i ben tanırım da e, ben onun daha e, düzgün eserler vermesini isterim.
Yani popüler kültür unsuru değil de bir bilim insanı olmasından yanasınız.
E, popüler kültür yapmak istiyorsa, yani eğer şöyle bir yanılgı varsa düzeltmek lazım. Yani popüler kültür eseri vermek daha kolay değil ki. Yani bakın burada bile biz bir konuşurken aklımıza bir şey gelmiyor. Takılıyoruz. İşte Cemil Molla'nın e, konağı kimsenin aklına gelmiyor.
Gelmedi.
İşte şimdi e, evet yani bunu evet ve oradan da doğru dedik.
Mailden geldi.
E, mesela meclis dedik e, Nutk'un e, konuşma e, teslim...
Halbuki C H P kurultayı.
Halbuki C H P Kongresi hepimiz biliyoruz. Ben kitabımda kendim yazdım C H P Kongresi olduğunu.
Peki.
Şimdi e, demek ki konuşmak e, ve yazmak bambaşka iki tür.
Bambaşka şeyler.
E, işte bu konuşmalarımızı bizim birisi kitap yazsa, bassa, ondan sonra da e, gerçek ve tarihi gerçek budur dese e, olmaz.
Şimdi yine ilginç mesela e, bir izleyici